Arkadaşlar hepinize merhaba, ben İsmail. Bugün yine sizinle bir gem kıracağız. Slot kırmak istiyor canım. Bugün biraz slot kıralım. Şu üstümüzü bir boşaltalım ya. Slot alalım biraz. Slot alalım. sekiz tane daha. Biraz Joles'in fiyatına bakalım. Jolesi. <laughs> Jole. Aa, of. Neyse şuradan bu adamın kısmetindeymiş. üç tane buradan alalım. on tane leçeri alalım. Bu adamı biz zengin ettik. beş tane red gem alalım. Hadi bunları kırmaya başlayalım. Sonra yine bir şeyler yaparız. Şöyle güzel bir şey at da bizi tatmin et ya. Bu Red Gem'in drop'u gerçekten iyi ya. Bu kadar D S attı, ben bir D S basamadım ya. Bu ne? Leçeri. Önce e, slotları kurduralım. Sonra leçeriyi kırdıralım. Nightmare kristal atma bana. Taka at bana. Bak Nightmare kristal atma bana. Taka at bana. Taka at. Bak bunu atma ya. Yok, vermeyecek bize. Yemin etti yani. Bak ya. Bak ya. Bak ya. Ya oyunda hiçbir amacı olmayan bir şey veriyor bana ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> Lan sizi var ya. Gidin lan buradan. Tövbe estağfurullah. Bu bir şey değil ya. Bize ata ata bunu mu attın ya? At, güzel bir şeyler at ya.
<laughs> Ya sen var ya. Başıma bela oldun ya. Harbiden başıma bela oldu ya. Luguyas para değil ki ya. Para değil ya. Aleykümselam, aleykümselam. Bankada da yer kalmadı ya. Şöyle at geliş güzel gitsin ya. Bunları alayım. Bunları da başka bir videoda kırdıracağım. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.